Yani dedik ya, Armada Gıda güzel, Gülermak güzel, işte bunların piyasa değeri almış başına gitmiş, milyar milyarlar havalarda uçuşuyor dedik. E birçok kişi yorumlarda, özellikle Twitter'da ve kendi videolarımızın altındaki yorumlarda işte sen bu şirketleri sanki pazarlıyor musun? Sen bu şirketler hakkında bu kadar işte yüksek borçluluk durumu bulunan, işte bu kadar yüksek fiyatlarda halka arz edilen şirketleri niye bu kadar konuşuyorsun? E güzel şirketler. Güzel şirketler pahalı olur. Bu pahalılık durumu aslında yüz yirmi beş T L olması ya da kırk T L Armada Gıda olması fiyat pahalılığından bahsetmiyorum. Aslında bu milyar milyarların havada uçuştuğu şirketler, gerçi geçmişte kötü örnekleri var. Bunları Koton'da da gördük, Lilak'ta da gördük. Ama bu şirketlerin yüksek montanlı iş yapması, yurt dışı iş yapması, ihracatının dolar gelirinin olması yani bir, bir nebze olsun benim ilgimi çekti. Uzun vadede bile hani olur da alım fırsatı verirse, güzel yerlere düşerse niye alınmasın, uzun vadede niye biriktirmesin diye aklımın bir köşesinde duruyor. Ve hani dedik ya, Armada Gıda'da da söyledik bunu. Halka arz işleme başladığında ya da işte talep toplama başladığında yönetim kurulu üyelerinden, yönetim kurulu başkanlarından gelen açıklamalar devam ediyor. Aynısı Gülermak'ta da devam ediyor. Gülermak biliyorsunuz gelecek hafta talep toplamaları başlayacak. yüz yirmi beş T L fiyattan bireysel eşit dağıtım olarak çarşamba, perşembe, cuma günü G L R M K kısa kodu ile halka arz edilecek. kırk milyar T L'lik bir piyasa değeri var. Şimdi Gülermak halka arz oluyor. Ek satış hariç dört milyon dört milyar T L halka arz geliri olacak. dört milyar sekiz yüz kırk beş milyon T L büyüklüğünde bir halka arz büyüklüğü var. sekiz, dokuz, on Ocak'ta. Şurada yönetim kurulu üyesi Sayın Mustafa, bakın şurası. Mustafa Tuncer. Uluslararası müteahhitlik sektörünün önde gelen derecelendirme kuruluşlarından Engineer News Record E N R iki bin yirmi iki listesinde göre küresel çapta toplu ulaşım ve raylı işlemler alanında on üçüncüyüz diyor. Büyük firma konumundayız diyor. Ulaşım alanında demiryolu, metro, hafif raylı sistemler, tramvay ve oto, otoyol projeleri geliştiriyor. Bir hizmet yelpazesi sunduğunu anlatıyor. iki bin yirmi dördün ilk dokuz ayı itibariyle toplam gelirlerimizin yaklaşık yüzde altmış beşini metro, hafif raylı sistemler ve tramvay projeleri, yüzde onunu demiryolu projeleri, yüzde yirmi beşini otoyol projeleri oluşturuyor. Yani büyük montanlı, hani şu, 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 şu makine bile o büyük tünellerin açtığı makine. Belki belgesel kanallarında görmüşsünüzdür. Bizim de bu Avrasya Tüneli mi? Onu açan makinelerden bu.
Konumumuzu daha da güçlendireceğiz diyor Gülermak halka arzdan gelen parayla. İşte bin beş yüz kilometre demiryolu, üç yüz kilometre tünel, İsveç'te Filipinlere kadar iş yapıyor. Yani velhasıl kelam halka arza katılacak mıyız? Evet katılacak. Halka arz hakkında yeni bilgileri paylaşacak mıyız? Evet paylaşacağız. Gülermak uzun vade tutulur mu? Bence tutulur ama şu yüz yirmi beş T L fiyat benim de gördüğüm kadarıyla biraz yüksek kalıyor. Umarız güzel alım fırsatları verir ya da ya da halka arzdan sonra ya da halka arzdan önce işleme başlama tarihlerinde talep toplama sırasında belki de güzel iş alımı haberleri duyururlar. Belki de işte gelen bilgilerle en azından daha fazla ayakta tutarlar. Gelen bilançolar en azından şu F K I P T'sini düşürür. Biz de buradan güzel bir şekilde paylaşırız inşallah tabii ki. Gülermak'tan gelen haberleri paylaşmaya sizlerle devam edeceğiz. Biz buradayız. Görüşürüz.